Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni muhteşem görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuzdan yepyeni akşam paylaşımı geldi. Bugün İtalya'ya uçan Afra Saraçoğlu'nun havalimanından sizler için yeni görüntülerini ve röportajını getirmiştim. Şimdi ise Afra Saraçoğlu'nun İtalya'dan yeni görüntüleri geldi. İtalya'da gece gezintisine çıkan Afra Saraçoğlu'nun arkadaşlarıyla birlikte geceden eğlenceli görüntüleri geldi. Instagram story sayfasından paylaştığı muhteşem gece gezintisinden sizler için yeni görüntüleri anında paylaşmak istedim. Afra Saraçoğlu'nun İtalya gezintisinden muhteşem görüntüleri sizler için sunuyorum. Sizler de Afra Saraçoğlu'nun İtalya gezintisinden yepyeni görüntülerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.